Wait for luck. Dedicate yourself and you gon' find yourself.
Standing in the Hall of Fame.
Yeah.
And the world's gonna know your name.
Kayıt. Merhaba arkadaşlar, Harmaya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Vedat.
Ben Miraç.
Ben Eray.
Bugün sizlerle çok elametli bir, yani çok korkunç, akıllara zarar bir map olan ne oynayacağız?
Yetimhane.
Yeah. Burada ne var? Güneş gözü var beyler, takın. Of spam.
Alayım 3 tane lazım olur.
Ne?
2-3 tane aldım, lazım olur.
Bak tipime baksana Miraç. Ha? Tipime baksana baba. Şş.
Nasıl takılıyor lan bu?
E'ye tıkla, gözüne götür. Lan Eray. Bak hadi beyler şey. O, vurma vurma.
Sen vuruyorsun lan.
Okuyorum ben şunları lan. Öldürsene beni Eray, öldür öldür.
Ben de öldürürüm böyle, benim de canım az.
Eray abi ikiniz bana vurun.
Daha vur biraz. Birimiz. Bana vurun, öldür, öldür beni de.
Ha, aferin. Nerede lan o?
Öldürün beni.
Senin canın az mı?
Evet az.
Tamam sen ölmedin mi oğlum?
Öldürseniz oğlum beni. Sen öldürün ya.
Lan ölmedin mi?
Yok.
Beyler, beyler ben acıkıyorum.
Bir dakika, vurmayın vurmayın. Oğlum sen öldün ya Miraç, görünmüyorum ben daha.
Lan vurun.
Ha.
Gerizekalı, ha buradayım ha.
Öldüreyim mi?
Öldür tabii ki hadi. Zaten açlığım da var.
Hadi beyler.
Karşılık yapma.
Öldüm.
Ha. Tamam adam beyler, diyor ki Silent Hill Texture Pack'ten alıntılar yaptım ama başka korku haritalar, oğlum çekil şuradan. Başka korku haritalarında isim aldığım oldu. YouTube için kayıt edebilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz. Hatta bulursanız lütfen bildirin. Çekilsene şuradan. Bu harita Remo tarafından yapılmıştır.
Vurma lan.
Neredeyse tamamı bana ait Remo. Evet beyler, burada diyor komut bloğu açmak, ezik paradokslar vesaire vesaire. Biz bunları okuduk tabi. Hadi beyler başlıyoruz. 3, 2, 1 basın.
Hadi. 2, 1.
Bu senin iç ses. Anın lan kastı lan oyun.
Ne oluyor lan? Kastı lan bana.
Bu senin iç sesin. Lan bu ne? Ha.
<laughs> Ben korktum ya.
Bu senin iç sesin. Mavi olan ise oyunun kendisi. Ha. Oyun kuralları tamam, yükleniyor, yükleniyor. Yolu takip et. Biz ne yapıyoruz? Abi Outlast'a benziyor.
Beyler bunlar koşturmuyor mu ya?
Yok koşuluyor abi, bak ben koşuyorum.
Yavaş koşuyor ya.
Abi aynı Outlast'a benziyor. Buradan gideceğiz herhalde. Bakın aynen buradan.
Lan korku şeye mi gidiyoruz? Ne yapıyoruz anasını satayım? Outlast'taki gibi. Deli hani.
Of.
Tımarhane.
Beyler dikkat edin. Altımıza sıçmayalım.
Beyler koşun koşun koşun. Bir dakika ya, bekleyin bekleyin, bir yere gitmeyin. Şey yapın, parlaklığı %40 yapın.
Oğlum benim gözlük gitti ha. Yüzde ya parlaklığı %40.
Parlaklığı %40. Video yerine 2'ye abi çok kasıyor ya.
Barakta %40 niye alıyorum ya? %100 alsam olmaz mı?
Ne yapıyorsun? Oğlum çok kasıyor ya. Bende niye ki?
Bana kasmıyor ya.
Bende sıkıntı yok. Bende de kasmıyor. Biraz şu mavili kim abi? Rafi.
Benim oğlum ya.
Sen çok değişik.
Aa beyler yavaşlık vermiş bize.
Rafi bir. Aynen ben de diyorum niye koşmuyorum ya.
Bende de yok. Bende yok. Miraç.
Sen özelliğin ne lan şerefsiz.
Arkadaşlar Miraç şu an engelli gibi yürüyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan.
Ah ah siktir.
<laughs>
Tipe bak. Oğlum vallahi biz tımarhaneye mi gidiyoruz?
Oğlum ben girmem lan oraya. Vallahi ben girmem.
Allahu Ekber. Hadi girdim bile.
Ben girerim.
Ortada dolaşıyorum böyle.
Oğlum böyle çok kötü oldu lan.
Şu tipe bak ya.
Ne diyor? Lan çekil şuradan gerizekalı.
Holde koşmak yasaktır.
Kurallar çiğnenmek için vardır adamım.
Oha, yerdeki kanlara bak.
Allahümme.
Havuz. Girelim havuza bakalım ne var.
Kan.
Lan ne oluyor lan?
Abi, abi yok böyle bir şey ya.
Abi sesler geliyor acayip acayip.
Lan gelsenize beyler buraya. Beyler.
Oğlum burada acayip şeyler oluyor.
Lan gelseniz oğlum şuraya. Bakın lan beni burada tek bırakmayın.
Help me, help me.
Lan neredesiniz?
Sesler geliyor sesler. Help me.
Oğlum neredesiniz lan?
Vedat.
Lan ben bu <laughs> ananı sikeyim, ödüm koptu, ödüm koptu lan.
<laughs> Öyle korkuttular adamı.
Beyler gelin, gelin buraya.
Üste çıkalım üste.
Oğlum bu ne lan? Daha demin çalışıyordu burası. Allah çarpsın daha demin çalışıyordu.
Lan.
Allah. Chestlere bakın beyler.
Ben baktım bir bok yok.
Kemik var.
Ne bu? Kat girişi.
Kemik lazım olur oğlum belki ya.
Lan ne lazım gel ya. Bu ne? Project problem.
Vedat sen bir şey elleme abi. Allah rızası için bir şey elleme abi.
Abi hadi lan yukarı gelin, yukarı, mal gibi bıraktınız beni burada ya. Projektör odası. Ananı sikeyim. <laughs> Ödüm koptu nedense. Bu ne, WC tuvalet.
Projektör odası. Bakalım ne bok varmış.
Projektörü de sen ben nerede bir şey.
Aa, burada gizli bir oda var. Beyler. Bakayım şurada.
Hiçbir bok yok.
Tablo. Yatalım birazcık.
Oğlum çok karanlık ya.
Şunu şöyle şöyle yapalım.
Aa havuzun üstündeyim ben beyler, söylüyorum size.
Abi,
WC tuvalet. Iy, adama bok sıçmamış. Kan.
abi,
Allah ekber. Ne oluyor lan? Abi korktum.
abi bu nasıl bir yer ya?
Abi niye bende bu kadar kasıyor ya fazla?
Ben de hiç kasmıyor vallahi.
Aa sopa falan var lan, gelin lan buraya. Alın lan sopa çekersiniz.
O siktir.
Ver sopa ver.
Bana ver.
Alın sopa beyler.
Bana da
Şu
Bir tane daha attım ha.
verin.
mürekkep neye yarıyor? Mürekkep neye yarıyor?
Mürekkebi, çubuğu mürekkebin içine sokacaksın, sonra yalayacaksın.
<laughs> Evet evet ya.
Aha kitap ve kalem var lan.
Abi koskoca chest'te bir kitapla kalem mi çıkardı? Beyler bütün kitapları alın.
Aha barut, toz varmış, kitap varmış.
Çekelim mi?
Mantar güveç falan vardır. Toz alalım bunlar lazım belki.
Oğlum burada var ya, ödüm koptu lan.
Vedat az önce göt korkusu yaşadı.
Aa yatak beyler, yatalım ya haydi. Lan lan ölüyorum lan ölüyorum.
Niye yatıyorsun oğlum? Ne oldu lan?
Lan ölüyorum.
Niye?
Ben de öleceğim biraz.
Lan öldüm öldüm.
Beyler birazdan ben de öleceğim.
Öldüm ben.
Şey yap ya, tepelen bana.
Adı neydi lan senin?
Rafi büyük, baş harfi büyük, Rafi 1722.
Abi ben nasıl öldüm ya? Eray çok kötü şey geliyor ya senden.
Abi bura
Eray?
Efendim.
Sandım düştün ha.
şey yapalım hadi gelin bir üste çıkalım, üst kata mı?
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Evet.
Hadi beyler.
Korku bir Yahudi'ye Müslüman bile yapabiliyor.
Beyler buranın amacı ne?
Vedat'ın göt korkusu yaşadığı yer.
Aa burada kapı mapı var lan.
Halde koşmak yasaktır. Uhu!
Yemek salonu.
Bu ne?
Ben acıktım beyler.
Aha. Lan aha bir şeyler buldum beyler, gelin gelin.
Arkandayım.
Beyler çok kötü şeyler buldum.
Abi gelin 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 buraya bak.
Arkandayım.
5 tane tebeşir var.
Arkandayım.
Bak günlük ve de not var.
Gel.
Günlüğü okuyorum. Sevgili günlük. Bunu yazıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok. Ve o hep sessiz. Hocaya bile cevap vermiyor ve herkes onunla dalga geçiyor. Ne mal insanmış ya. Sevgili günlük, bugün önümde Alice'e tam yok.
Ne oluyor lan?
Aman başlar yazıyor aman.
Gel. Meşaleyi alalım.
Notlar var beyler. Lan vurma vurma beyinsiz. Ben Sara ve şu anda çok kan kaybediyorum. Bunu okuyan kişi Alice'i durdurmalı. Alice kim lan? Sabah uyandığımda kimse yoktu. Alice kapının önünde bekliyordu. Neredeyse beni öldürüyordu. Kendimi zorlukla buraya attım. Onu durdurmalısın yoksa o seni öldürecek.
Beyler.
Evin etrafındaki kırmızı halkalar var. Bunlar Alice'in güçlendiriyor. Onları tebeşirle kalamasın. Ve ne olmuş? Aa anladım. Bak var ya, bu kız burada ölüyor abi. Bu tebeşirler var ya. Bunun arkadaşı Alice var. Miraç neredesin?
Vallahi bir yerde dolaşıyorum.
Biz var ya bu tebeşirlerle onun arkadaşının olduğu arkadaş Allah Allah belanı versin, konuşamadım. Ananı satayım.
Ana ne oğlum, acayip acayip sesler geliyor lan.
Aa müzik diski buldum lan.
Işıklar kesildi.
Oğlum neredesin?
Ben müzik var mı? Müzik.
Neredesiniz beyler?
Abi yemek yok mu ya kimsede? Yemek işime yaramıyor.
Abi koşma sesleri geliyor. Beyler koşma sesleri geliyor.
Bilmiyorum yani abi burada.
Arkanızdayım.
Abi çok korkuyorum ya.
Al.
Ben de ya.
Lanet olsun var ya.
Şu an
Allah benim belamı versin.
Beyler gelin bu tarafa, gelin bu tarafta var. Bu tarafa gelin.
Beyler götün nereye?
Gelin bu tarafa gelin. Bu tarafta şeyler var, bir şeyler var, iyi şeyler.
Abi iyi şeyler değil bak, mesela nasıl bir şey arıyoruz biliyor musun?
Ne?
Bak kırmızıdan yuvarlak yapılmış bir tane biliyor musun? Öyle bir şey arıyoruz beyler.
Aa buldum lan ben onu.
Lan travesti.
Buldum oğlum ben onu. Gel. Gel bak burada.
Bekleyin lan oğlum, hepsini aldınız mı lan? Lan Allah belanızı vermesin sizin.
Aa gel bak burada.
Neredesin oğlum sen?
Gel burada bak yemekhanedeyim.
Yemekhane ne tarafta kalıyor?
Sağda gelin bak göstereceğim ha gelin gelin gelin.
Abi çok karanlık ya.
Gel gel. Gelin buraya gelin. Şş.
Lan neredesin neredesin?
Gelin. Şş.
Bak ağzından kötü.
Koridordayım.
Geldim ben, şeydeyim ben. Patates nesi zehirli be gülüm. Aa bak gelin gel Eray, bak böyle şeyler arıyoruz ha.
Zehirli patates.
Eray gelsene buraya bak bak.
Tam işte onu diyorum ben de Vedat.
Bak böyle şeyler Eray, böyle şey bulduğuna beni çağırıyorsun.
Çık şuradan geri zekalı.
Bir koyuyor böyle Vedat abin anasını belliyoruz.
Ne oluyor lan?
Lan o.
Bıçağı alabiliyoruz mu lan?
Vedat size de ses geliyor mu ya?
He?
Size de ses geliyor mu?
Ne sesi?
Kuş.
Kötü kötü sesler.
Kuş sesi geliyor.
Beyler bakın ya, hatırlıyorum burada da bir tane vardı evet.
Bak ses geliyor Vedat.
Aa bir tane daha buldum. Chest de buldu Vedat abiniz bu arada söylüyorum. Bok çıktı chest'in.
Şey isteyen var mı? Yemek isteyen var mı ya?
Ben.
Vallahi ben verirsen çok makbule geçer ya. Abi biz niye beraber ayrılmayalım biliyor musun?
Gel.
Havuza nereden gidiyoruz abi?
Gel gel. Gel Vedat dur.
Beraber Bodrum'a inelim haydi bak. O şeydeyim ben, ilk geldiğimiz yerdeyim.
Tamam. Gel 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 al.
Arkanızdayım ha, geldim bak.
Gel şunu al.
At onu.
Al şunu.
Ver ver canım.
Al.
Sen istiyor duş verecek 100 dolar.
Bodrum'a nereden ineceğiz?
Bak şurada gel. Götümüz başımız kalktı, Bodrum'a iniyoruz Allah'ım yarabbim ya.
Dur lan bir. Oğlum şu ipler mipler neye yarayacak ya?
Miraç gel Bodrum.
Kemik memik.
Abi şaka maka Bodrum'a iniyoruz.
Bir sürü de kitap var.
Abi.
Neredesiniz lan? Şş, neredesiniz?
Biraz dikkatli ol.
Şş, neredesiniz oğlum?
Bodrum kaçtı.
Ha. Helal ses geliyor. Acayip acayip.
Toz var, kemik var.
Hap var, bonsai var, cigara var.
Rap var. Sazım.
Abi o...
Ananı
Işık geldi gitti.
Oha.
Abi yine ışık yakabilen var mı?
Abi bana şey geldi. Şurada zombi geldi ya. Acayip bir yüz.
Abi bir tane daha buldum beyler, haydi. Haydi haydi çabuk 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 çabuk. Beyler haydi, son az kaldı az kaldı.
Aa şey.
Lan nereden çıkacağız oğlum?
Allah'ım çabuk çıkın lan şu bodrumdan.
Beyler
Ne taraftayız? Allahu Ekber, kor oldum lan, hiçbir şey göremiyorum. Vallahi ya. Abi ha, tamam ben buldum çıkış yolunu. O ben çıktım.
Bodrum'dan mı çıkıyoruz?
Ha, bodrumdan çıkıyoruz. Şimdi bir yukarı çıkalım, yukarı çıkmadık.
Bodrum'dan niye çıkıyoruz oğlum? Ne güzel sardı ya burası beni.
Ben en tepeye çıkma burası. Sardı ya burası beni. Ulan inşallah var ya, sen orada tam böyle oynarken altına sıçtırtırlar lan seni.
Neredesiniz lan?
Yukarı kattayız en yukarı.
Ben biraz senin altına sıçtığını hayal edemiyorum. Abi altına sıçan bir insan niye sünnet çocuğu gibi yürür?
Neden yürümesin?
<laughs>
Ama güzel bir bilmece. Yardırın beyler. Allahu Ekber.
Oğlum burası kanlı manlı ya.
Ben buraya nasıl atlayacağım ya?
Beyler siz neredesiniz ya?
Diyor ki oğlum ben de mal mal diyorum <laughs> ya, nereden atlamıyorum? Eray ben zıplayacağım, sen de bana vur. Eray vur bana, vur. Beyler vurun bana.
Alt kata inmeyi bilmiyor musunuz oğlum? Gelin alt kata indireyim sizi oraya.
Tamam vurma vurma vurma, yeter ya, bir kere dedim.
Şey ya. Gel sizi indireyim oraya. Ben gitmiştim oraya çünkü.
Ulan var ya sen az da pezevenk değilsin. Hadi lan nereden gideceğiz? Ulan var ya yemekleri var. Şerefsizler bana bir gıdım bile vermediler. Aa buldum lan havuzu.
Acıkan varsa söylesin bana, vereyim onlara ya. Siz isteyen. Beyler acayip acayip sesler geliyor ya. Uyuz oldum.
Beyler bana 2 dakika ses vermeyin.
12 tane çubuğum var.
Götüne sok.
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Lan ne diyeyim oğlum sana, Allah'ım yarabbim. Helal mi olsun diyeyim. Ulan bir tane daha buldum beyler.
Gene yorum.
Son bir tane kaldı ha. Aa bak herhalde bu da dışarıda bak. Ne diyor? I think it was last one. Something coming for up. Anlamadım. I don't know my bitch. My bitch ne lan? Beyler dışarı çıkıyoruz. Eray.
Geldim.
Dışarı çıkıyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Hadi beyler, o saramadı ne? O şerefsize o orospuyu öldürüyoruz.
Abi siz neredesiniz?
Ben aa gel gel gel, dışarı çıkıyoruz haydi. Açın lan kapıyı.
Beyler değişik değişik sesler geliyor ya.
Açın lan kapıyı. Oğlum niye nereden çıkacağız lan biz dışarı?
Ha camı kırdım. Kaçın.
Blok kırmak yasak değildi herhalde ya. Ben öyle hatırlıyorum. Beyler gelin. Ay Miraç. Miraç bak bir dakika dur dur.
Evet.
Miraç sen şu taraftan git.
Ha.
Eray sen de şöyle dolan etrafa hadi.
Ne arıyoruz ki? Bana tebeşir vermediniz ki.
İlk bura.
Tebeşir vermediniz bana.
Daha bir tane tebeşir var zaten.
Beyler ormanlığa girin.
Ne arıyoruz beyler?
Bak bir tane kulübe. Bu mu lan kulübe yoksa? Lan buldun mu lan hemen? Yok bulamamış. Son bir tane kaldı. Oha lan. Beyler aya baksanız var ya kıpkırmızı.
Gördüm ya.
Aa buldum buldum.
Vedat koş.
Buldum herhalde.
Vedat kandan bir çizgi buldu.
Beyler buldum buldum. Bana tepe atın.
Eray sen de gel, bak gördün mü? Çık lan oradan.
Neredesin? Neredesin?
TP at pezevenk TP. Eray!
Ne var?
Oğlum TP atsana gerizekalı ya, bana ne ya, bastım. Oyun bitti herhalde beyler. Ya da dur üst kat mı?
Bu kadar mı yetimhane?
Lan ödüm koptu mal. Eray nerede sen?
Vedat neredesin?
Bir dakika, evin kapısının önüne gel.
Ha geldim. Vedat!
Ha.
Kandan bir çizgi buldum ha.
Ne buldun?
Kandan bir çizgi.
Adet olmuşsundur.
Hayır abi. Kandan bir çizginin üstüne gittim. Ne oluyor burada dedi.
Lan trik o ta en baştaydı ya. Hadi Miraç gelin abi.
Korktum ben.
Yardır Miraç.
Aa üst katın şey oldu lan, üst katın kapısı açıldı.
Lan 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 zombi zombi. Lan spider spider. Vedat lan yardım etsene oğlum, arkandayım. Spider vuruyor bana.
Gel TP at, gel gel gel. Nerede lan?
Aa öldürdüm. Öldürdüm.
Gel hadi gel gel, bak üst kat açıldı. Miraç gir buralara abi.
Ölüyordum lan az kalsın.
Buralarda bir şey olacak herhalde.
Beyler neredesiniz?
Koyuyor
Tepe at ya. Lan lan lan.
Lan.
Lan ne oluyor ya?
Abi hayatımı böyle.
Öldüm ya.
Aa bir şey buldum beyler. Kağıt kitap beyler.
Oha.
Ananı sikim.
Kızı buldum. Buldum.
Ananı.
Kızı buldum.
Lan ödüm koptu.
Lan kızı buldum bağırdı ya.
Lan ödüm koptu ya. Beni gerçekten öldürdüğünü sandın.
Düğme buldum. Düğme buldum. Düğme buldum.
Beyler ben sizi bulamıyorum.
Anahtar nerede? Aman çarptım.
Benimle dış kapıda buluş diyor lan. İn aşağı, dış kapıya gelin, dış kapıya.
Bir dakika ya.
Dış kapıda buluş diyor benimle.
Dur dur bir dakika dur dur.
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Aptal beni serbest bıraktın, teşekkürler.
Beyler senin
Cehenneme hoş geldin.
Lan ne oluyor?
Lan nereye geldik biz?
Niye tepelendik?
ananı sikeyim.
Ölüyor, ölüyor.
Ben de ölüyorum.
Lan ölüyorum lan.
Kaçın, kaçın.
Kapı yol açmayanın kaynanasını devişsinler. Öleceğiz beyler.
Lan lan.
Aha öleceğiz öleceğiz. Ananı siktim.
Anot away. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim ben. Ölmedim evet. Ben de dış kapıda buluş.
Beyler gelin buraya. Ne diyor burada? Patates var bir tane. Ending the for dump diyor.
Lan.
Sarah ve Alice.
Öldüm ya.
Ama
Lan kan yağıyor, kan yağıyor.
şaka yapıyorsun. Bakayım.
Vallahi kan yağıyor.
Yıldızlar çarpışıyor.
Beyler. Kapıyı açayım mı kapıyı?
Aç bakayım.
Ha?
Açabilirsen aç.
Ha?
Bismillah.
Aa büyülü kitaplar.
Ben gidiyorum.
Açsanız oğlum ha. Burada düğme varmış lan, ben ölüyorum.
Gerizekalı ben koydum o düğmeyi.
Sikeyim.
Evet beyler bitirdik herhalde.
Oh, şuradan bir gözlük takın.
Abi ben görmedim kızı ama ya. Haksızlık bu.
Abi var ya, <laughs> tam ben böyle Miraç'ın yanına geldim. Karşıma çıktı ya. Beyler hadi gelin yanıma, bitirelim videoyu.
Şöyle günlük elimde.
Evet arkadaşlar,
Sevgili günlük, bunu yazdırıyorum çünkü Alice'den başka arkadaşım yok evde.
lan onu çoktan okudum, ben okudum.
Hadi hadi. Selfie çekelim bitirelim.
Tamam, aynen öyle, hadi.
Hayat.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ben çekiyorum selfie.
Videonun devamını istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Aşağıda Facebook sayfasının belki linkini veririm, orayla beğenin. Yani bunları yapın.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.